Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bu arada arkadaşlar kapak tasarımı videosu çekiyorum. Hazırsın, hazırsanız. Arkadaşlar programımız budur. Bunun linkini vereceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir program. Hemen ben bir, birkaç e, yapacağım göstereyim arkadaşlar. Bir tane e, Ankara Gücü diye bir şey buldum. E, ben bunun rengini falan değiştireceğim tabii ki. Bu renkte yapmayacağım. İlk bir şunu kapatalım da bunu bir paint'ten boyayayım. E, bunu internetten buldum. Alıntıdır. Başkası yaptı. Ben bunu boyayacağım ama güzel bir şeyler yapacağım. Arkayı şöyle ben siyah istiyorum. Hmm, bak kötü oldu. Şöyle yapacağız o zaman arkadaşlar. Bir şunu boyayalım. Şunu bir boyayalım. Herkes istediğini arka planı koyabilir. Adamlar Ankara Gücü fotoğrafı koymuşlar. Yani bu beni rahatsız etmiyor da ben farklı bir size kapak tasarımı yapacağım. Takım fotoğrafı falan koymayacağım. Ayrımcılık olmasın diyene. Bu arada abone olmuşsunuz videolarıma, çok sağ olun. Yeni böyle aboneler gelirse, şu an beş oldu. Hesabım yeni YouTube. Böyle bir on falan gelirse yani yeni videolar çekmeye devam edeceğim ben. Şimdi bunu bir farklı kaydedelim. Kaydet. Kaydet. Şimdi bak, pratik çözümler size arkadaşlar. Ali Oyun'dan size pratik çözümler. İyi izleyin arkadaşlar. Buraya bak, istediğiniz fotoğrafınızı koyabilirsiniz. Bakın ben şimdi ne yapacağım bak. Şöyle ben bir yana bir fotoğraf koyayım. Bak şöyle de yapabiliriz bak. Arka planı buna koyabiliriz. Ama ben istemiyorum. İsteyen koyabilir. Atarım yani, isteyenlere o P N G'ye atarım. Şimdi ben yana şöyle bir kuru kafa koyayım. Şöyle boyutunu ayarlayayım. Ufaktan kapak tasarım yapmalar arkadaşlar yani. Bilmeyenler için kısa bir çekim yani. Bazıları böyle zor programlarla yapıyorlar. Yani ben kolaydan yapın diyene şey yaptım, gösteriyorum. Şöyle bir şey. Bak şimdi arkadaşlar, arkayı böyle bulanıklaştıracağız. Ben şöyle istiyorum. Ali Oyunda diyene görünsün. Şimdi bulanıklaştırma. Şimdi bir şunu şöyle bir kaydedelim. Şimdi arkadaşlar arkayı bulanık yapacağız. Öndeki yazı e, güzel şekilde dursun diyene. E, şimdi bir daha atalım. Şimdi başlıyorum. Şimdi tam başlıyorum kapak tasarımı yapmaya. Hiç konuşmadan başlıyorum. Siz izleyin arkadaşlar. Beni iyi izleyin.
Tamam, şöyle az bulanık olsun ki güzel bir şeyler olsun. Şimdi ben buna daha neler ekleyebilirim? Kendi fotoğrafımı mı koymak istiyorum? Şöyle yapacağım şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Şöyle ben bunu kırpmadım ama siz kırpıp yaparsınız. Bakın burada fotoğraf koyma yeri var. İsteyenlere bu P N G'yi atarım yani böyle. Şu şekilde yollarım. Ha şöyle işte kafa kısmını koyacaksın. Şu tarafı da kırpacaksın ya. Ee, bakın hemen şey yapalım. Şöyle kırpalım sizin için. Kırp. Ee, şu, şu kalan yere göz şey yapmayın. Ora kapak, bir yere kapak koyunca ora görünmüyor. İsteyenler bu tarafı kırpıp yapabilirler. Ben kırpmadığım için öyle göründü. Böyle fotoğraf koyabilirsiniz. Ondan sonra bir başka bir şey göstereyim bir de. Hmm, şöyle. Şuna geçelim bir. Ufaktan bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şöyle şunu koymak istiyorum. Bakın ilk bir şey yapalım şunu. Arkaya bir bulanık yapalım. İyi izleyin arkadaşlar. Arkaya bir bulanık yapın şöyle bir şöyle bir iyice bir bulanık yapın. Yap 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 abi, tamam. Bana bu kadar bulanıklaşma yeter. Bu kadar bulanık yeter. Öndeki fotoğrafınız böyle P H D duracak arkadaşlar böyle. Artık içine ne yazarsanız yazın. Ne oldu? Balon. Bu balon ne ya? Ali Oyunda. Ben içine şöyle bir şey. Başka bir de şunu koyalım. Ufaktan arkadaşlar bilmeyenler için kolay yapım. Zor yapımını isteyenlere gene göstereyim. Bir başka C S altı diye bir program var. Onunla zor yapılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şeyler işte. Neyse bu videomda böyle geçsin. Beğenip abone olursanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada e, Counter dosyamda size C F G'mi göstereyim. E, dediğim gibi model şeylerini falan atacağım. Hmm, bu arkadaş, bunu ben silmedim. Bu ne bilmiyorum. Kardeşim yükledi. Bu aim C F G bana ait değil. Alexa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi C F G'm böyledir. Kodları çalmayın rica ediyorum. O kadar gösterdim. Neyse arkadaşlar ee, beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. E, bu arada bir C S videomuzu izleyelim. Bir ara serverde video çekmiştim.
Videodan sonra hepinizle görüşeceğim, unutmayın ona göre.
Şöyle bir kısa video çekmiştim.
Lazeri yapan yapsın, ev hakkı vermiyorum. Lazeri gitse var ya, onunla görüşeceğim ben. Boz lazer ilk bir, hadi bakalım. X O T O A.
Bunu atmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet. Her, hepinizi çok seviyorum. Abone olursanız bana çok güzel olur. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.